Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere altın parçacık nasıl alınır onu göstereceğim. Hadi o zaman videoya geçelim. İlk önce sandığa geliyoruz. Ve buradan 1100 gümüş parçacık basıyoruz. 1100'den başka olmuyor. Ve serveti işle diyoruz. Tamam. Ve geldi. Belki ileride bununla alakalı bir şey getirirler. Arkadaşlar eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videolarıma atmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar.